Haziran için beklentin nedir?
Yani ilk hafta tabii ki dediğin gibi bayramla geçecek ve işte bayram tatili için o dört beş günlük P P F getirisi için borsadan çıkanlar olacağını tahmin ediyoruz. Yani yüzde yarımdan fazla çünkü orada bir getiri vaat ediliyor o tatil süresi için. O riski almak istemeyenler vesaire olacaktır. Hani o yüzden böyle pazartesi bir satış görme ihtimalimiz var tabii ki. Ama genelde de salı çarşambada bu insanlar pişman ediliyor. Yani geçmiş şeylerde gördüğümüz, bayramlarda gördüğümüz hikaye birazcık öyle. Ama Haziran için genel beklentim benim daha olumlu yönde. Sebebi de şu: bir faiz indirimi beklemiyorum Haziran ayında ama artık haftalık reponun başlayacağını düşünüyorum. Yani politika faizinde bir değişiklik olmasa da ağırlıklı ortalama fonlamanın büyük oranda haftalık repo ile yapılmaya başlanmasını ve kırk altı faizin aslında reel olarak faizin indiğini, manşette bir şeyin değişmediğini Haziran ayında görmeyi bekliyorum. Bunu zaten işte geçtiğimiz hafta enflasyon raporunda ya da işte E B R D toplantısında da benzer mesajları gördük aslında. Yani haftalık repoya geçilmek istediğini işte Sayın Akçay da dile getirdi. E, fonlamanın buradan yapılması, yapılmaya başlanmasını bekliyorum. Bu da tabii ki Haziran ayına ilişkin beklentilerimi birazcık iyileştiriyor. Neden?